Sabahın Sultanı Seda Sayan'ın son bölümünde geçtiğimiz günlerde Caner'den ayrılan Anastasia'nın Antalya'da yeni bir ilişkiye başladığı ortaya çıktı. Seda Sayan'ın ifadesine göre Anastasia otel zinciri sahibi Mehmet Bey ile nişanlandıklarını ve Temmuz ayında evleneceklerini duyurdu. Bu haberi duyan Caner büyük bir sinir krizi geçirerek gözyaşlarına boğuldu. Caner, "Annem Melek Hanım zaten hasta, kendim de iyi değilim. Bir de Anastasia bana bu kötülüğü yaptı, hiçbir zaman unutmayacağım" diyerek duygularını ifade etti. Anastasia'nın bu sırada Mehmet'le birlikte stüdyoya gelmesi üzerine Caner stüdyoyu terk ederek annesinin yanına gitti. Bu gelişme izleyiciler arasında büyük şaşkınlık yarattı ve programın ilerleyen bölümlerinde neler olacağı merak konusu oldu.